Aksu TV ekranlarından herkese mutlu akşamlar diliyoruz kıymetli izleyenler.
Kahramanmaraş spor dünyasının heyecanla beklediği yeni sezon, Akedaş Kahramanmaraş İstiklal Spor'un başarılı performansıyla başladı. Ligdeki ilk karşılaşmasında galibiyetle sahadan ayrılan takım, şehrin spor tutkunlarını sevince boğdu. Bu önemli galibiyetin ardından Aksu TV ekranlarında yayınlanan Spor 46 programında deneyimli yorumcu Serdar Bursalı maçın analizini yaparak takımın performansını değerlendirdi.
2 ay boyunca İstiklal Spor biliyorsunuz önce Kızılcahamam, sonra Bolu Abant, daha sonra da Fenerbahçe Topuk Yaylası tesislerinde 3 kamp geçirdi. 2 ay boyunca şehre hiç gelmedi ve sürekli kamplardaydı.
Evet.
Yaptığı bütün antrenmanlar, bütün kamp çalışmaları, ağır idmanlar, hazırlık maçları, ya 8 tane hazırlık maçı oynadı. Bunların tamamını çim zeminde ve lige yetişecek şekilde de bir beklenti vardı. O yüzden bütün hazırlıklar da böyle yapıldı. Bu süreçle ilgili önemli bir detay var. Geçtiğimiz günlerde Gençlik Spor İl Müdürü'nü özellikle sosyal medyada bayağı bir eleştirdiler. Sert bir şekilde eleştirdiler. Bununla ilgili de bir detay var.
Maalesef.
O detaya siz çok iyi hakimsiniz. Konunun birebir içindesiniz.
Şöyle, gençlik
Üniversite sahasının hazır olmaması ile ilgili o detayı alabilir miyiz size?
Programın önemli konuğu Akedaş Kahramanmaraş İstiklal Spor'un tesisleşme ve altyapıdan sorumlu yöneticisi Volkan Dalyan oldu. Dalyan, kulübün altyapı projelerine yönelik çalışmalar hakkında bilgi vererek uzun vadeli başarı için güçlü bir altyapının önemine vurgu yaptı.
İzlediğim takım bireysel anlamda çok yetenekli oyunculardan kurulu bir takım. Burada bizim bu tarz takımlarda en büyük beklediğimiz handikap oyunu yavaşlatan, biraz daha topa sahip olan takımlar olmasıdır ki ben 3. Ligde bu tarz takımların çok fazla iş yapabileceğini düşünmüyorum. Fakat bizim takımımıza baktığımız zaman hem bireysel anlamda çok yetenekli futbolculara sahip hem de saldıran, sürekli agresif oynayan ve dikine oynayan bir takım gördüm. Bu da Ahmet Hoca'nın başarısı olarak görüyorum. Maşallah, yani takımı sahaya çıkarttıktan sonra taktik, teknik anlamda da gerçekten bu oyunculara o şeyi dikine oynatabilen bir anlayışa sahip mantaliteyi oturtmuş olarak gördüm.
Güçlü, güçlü bir oyun karakteri var, evet.
Tabii ki şimdi ben eminim takımımız ilerleyen dönemde takım kimyası daha birbirine oyuncular alıştıkça, birlikte oynadıkça daha çok gollü maçlarımız olacağını düşünüyorum.